Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Baldi'nin yavşak temellerine hoş geldiniz. Oo, merhaba evladım. Baldi'nin yavşak okuluna hoş geldin. Bu okulu bütün öğrencilere eğitim veriyorum. Aynen aynen. Hoş bulduk hocam. Ben şöyle giriş yapıyorum. Gir tabii ki de. Şöyle. Heh. Ulan bu Baldi var ya tam geri zekalı ha. Ben şimdi bak ne yapıyorum ona. Ah. Evet. Şöyle odaya girelim bakalım. İlk soru neymiş? Evet, kitabı da elime aldığıma göre şöyle soruyu cevaplayayım. Hadi bakalım, bismillah. Evet, sorular geldiğine göre cevaplayalım. 1 artı 2 zaten çok kolay. 3. Ya bunu kreşe yeni başlayan çocuğa sorsam bilir. 2 artı 3 5. Oğlum bu sorular bebek sorusu lan. 5 artı 5. Bunu tam bilmiyorum. Ya biliyorum da ezbere yapmak biraz zor oluyor. 15. Bakayım. Evet. Aferin oğlum. Çok güzel cevapladın. Şimdi benden sana güzel bir ödül. Heh, hocam vallahi sorularınız çok kolay ya. Heh, benden sana şöyle güzel bir ödül vereyim. Oo hocam bana para mı veriyorsunuz? Evet evladım. Al bu senin olsun. Güle güle harca. Teşekkürler hocam. Size sarılayım mı? Yok, ben sarılmayı o kadar sevmem. Niye hocam? Barış veya sulhla olmaz mı bu iş? Barış sulhla olmaz. Neyse ikinci odaya git ve ikinci odadaki kitaptaki soruyu hallet. Bak unutma, 7 tane kitaptan test çözeceksin. Peki hocam. Burnumdan bir bok kokuları seziyorum da hadi bakalım. Evet. Şimdi şu odaya girelim. Bu odadaki notebook'u da yapalım. Evet. Ha bismillah. Sıradaki soru ne bakalım. Evet. 5 artı 2 7 demek. 1 artı 7 zaten 8 demek. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Cevabı ne olacak tabii ki de. Basbayağı belli. 31. Aa, Baldi'nin sorularını yanlış yaparsın ha. Hocam bir saniye sakin olun ya. Neyine sakin olacağım? Gel buraya. Hocam siz böyle çocuklara böyle davranırsanız işimiz var herhalde. Seni öldüreceğim lan. Beni öldüreceksin. Sen beni öldüreceksin. Aa! Ulan sen kime şekil yapıyorsun lan? Tırşık. Döverim ben seni. Aa, aa. Al lan. Şerefsiz.
Ne oldu lan? He? Al bunu götüne sokarsın. Pezevenk. Adam ol. Bir daha çocuklara bulaşma. Tamam mı lan? Dur. Haydi eyvallah.